Minimum risk, maksimum fayda. Son olarak iki önemli rolü birleştiriyoruz diyebiliriz. Yani şimdi biz ne sunuyoruz, neler sunuyoruz onlardan biraz bahsedeyim. Ee, ilk olarak stoksuz e-ticarete başlama imkanı sunacağız. Yani büyük paralar yatırmayacaksınız bunun için. İşte on bin dolarlar, on beş bin dolarlar, Amazon'daki gibi ürün tedarik etmeler, stokları göndermeler, işte depolara transferler falan olmayacak burada. Ee, stok takibi yapmak zorunda kalmayacaksınız. Malları transfer etmek, transfer esnasında aman malımın başına bir iş geldi mi gibi gibi konularla ilgili düşünmek zorunda kalmayacaksınız. Sigortalarınız, vergileriniz, bunlar, bunları yapmak durumunda kalmayacaksınız. Çünkü bunların hepsini biz organize ediyor olacağız. Siz sadece hedefinize odaklanacaksınız. Satış yapmak, marka yaratmak. Siz bunlarla ilgileniyor olacaksınız. Bu sayede de işinizi kurarken karşılaşabileceğiniz maliyet yükümlülüklerini minimuma düşürmüş olacaksınız. Minimum risk, maksimum fayda.